Şeyhülislam İbn-i Teymiye aleyhi rahmetullah buyuruyor ki dünya Müslüman için terlik gibidir. Haşa, terlik gibidir. Nasıl ki insan terliksiz, ayakkabısız yapamaz. Yani ben hiç kullanmam diyemez. Ama ayakkabı uğruna da yaşamaz. Yani terlik uğruna da yaşamaz. Yani benim amacım terlik giymek, terlik almak. Bütün amacım, hayattaki gayem bu demediği gibi Müslüman için de dünya hayatı öyle değil. Kalbinde değil, elinde olur. Bu yüzden daima bir nimet geldiğinde şükreder, Rabbine yakınlaşmış olur. Bir iptila da geldiğinde, sınandığında da sabreder. Yine Allahu Teala katında sevabı artar ve derecesi âli olur. Çünkü gideceği yeri biliyor, orayı düşünüyor, orayı imar etme düşüncesinde. Ama kafirler böyle değil. Bütün lezzetleri, zevkleri, şevkleri, her şeyleri dünya ile sınırlı olduğu için bütün odaklarını dünyaya veriyorlar ve başarıyı, doğruluğu vesaireyi dünya ile kıyaslıyorlar. Bak biz yönetiyoruz, o zaman biz doğruyuz. Bak bizim elimizde para var, o zaman biz doğruyuz. Bak biz işte bu güzel yerlerde yaşıyoruz, o zaman biz böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Akıl mantığa da ters zaten ama böyle insanlarda akıl mantık aramak doğru olmaz.